Hiçbir insan bir insana asla bağlı değildir. Bir insan da kimle mutlu hissediyorsa o kişiyle beraberdir. Hayat bir insana önüne engeller koyar. O engelleri aşmak için de güçlü ve kararlı olmak gerekir. Bir insanı olduğu gibi kabul ettiğiniz sürece mutluluk baki, sevinçleriniz bol olur. Lakin bir insanı değiştirmeye kalktığınızda size en acı sızı ve hüzün düşer. Bazen en derin yaralar açar maalesef. En sevdiğiniz insan için duvarlar örersiniz. O en güvendiğiniz insan yıkar o duvarları. Yakıp yıkar her şeyi bir anda öfkeyle. Hele sevgiyi bitirdiyse kalbinde. İsyan eder seninle yaşadığı hayata. Oysa sevgi güven üzerine kurulmuş bir yuvadır. Yıkılan her güven yıkılmaya mahkumdur bu hayatta. Her yeni bir gün, yeni bir umut, yeni bir hayata yelken açar. Doğan her güneş, açan her gonca gül, baharı müjdeler, ötüşen bülbüller. Sevmek güzeldir, lakin sevilmek daha özeldir. Ne mutlu sevmeyi bilen yüreklere. Ne mutlu. Şiir Mert Can. Seslendiren Sernil Destina.